Merhabalar. Evet, sizlere burçları anlatıyorum. Burçların özelliklerinden bahsediyorum. Özellikle de e, toprak, ateş gruplarını e, yükledik. Şimdi geldik hava gruplarına. E, ateş, toprak, hava, su grupları olarak e, dört elemente ayrılıyordu biliyorsunuz burçlar. Bu elementler insanların bilincini ve enerjilerini ifade eder. Nasıl bir enerjide olduklarını ifade eder. E, tabii ki ben bunu bir yazı dizisi halinde w w w nokta haberin olsun t v nokta com'da yazarlar bölümünden tıkladığınızda görebilirsiniz. Bir yazı dizisi olarak oluşturdum. Şimdi buradan hem size okuyacağım, hem anlatacağım, hem herkes biliyorsunuz biz fazla okumayı sevmeyen bir milletiz. Görsel olarak da size anlatmak istedim. Kendi üslubumda bakalım hava grupları nasılmış. E, tabii ki burçların karakterleri belirleme görevi yıldızlara verilmiştir demiştik. E, yalnız sevgide kalıp kalmamak da bizlerin elinde. Yani benim burcumun özelliği sert, benim burcum inatçı. Böyle de kodlamamak lazım. Yani insanlar ya da şu burçla anlaşamam ben. Böyle de kodlamamak lazım. Çünkü yükseleni farklı, ay burcu farklı, doğum haritasında herhangi bir noktada işte açısı farklı, doğduğu anda gökyüzünün e, şak çekilmiş fotoğrafı, bakın e, şey <laughs> sesini de veriyorum, şak çekilmiş fotoğrafı. Yani bu çekilmiş e, gökyüzünün fotoğrafı bizim doğum haritamızdır, yıldız haritamızdır. E, bir yerden bir yerden zıtların çekişmesi olur. O insanla yine anlaşma zemini yapabilirsiniz. Ama tabii ki çok zıt ayak ucu olan burçlarda da birbirleriyle anlaşma, yani koçla yengeç gibi e, bilemiyorum. Hani bir yerden bir yerden tutturmaları lazım ama hani bir evlilik yaptıklarında da çokçası anlaşma zeminini yakalamaları zordur. Her an her zaman birlikte oldukları takdirde. Evet, karakterinizde ufacık bir değişim yaparsanız kaderiniz değişir diye e, bu, bunu artık slogan yaptım. E, gerçekten karakterim değişmez, ben böyleyim, böyle geldim, böyle giderim derseniz hayatınızda hiçbir değişim, olumluya giden olmayacaktır. Böyle geldiniz, böyle gittiniz, bir şeyler kazanamadıysanız eğer, bir şeyleri başaramadığınızı düşünüyorsanız aşkta ve işte, demek ki o karakterde bir kuble bir değişiklik. İnatçıysanız yumuşama, sevgide kalamıyorsanız, kin duyuyorsanız, ama tabii ki zarar veriyorsunuz insanlara demiyorum. Kin duyuyorsanız onu temizleyip evrene atma konusunda bir şeyler yapmanız gerekli ki kaderiniz değişsin. Biliyorsunuz kaderi insanlar seçiyordu. Evet. Ee, şimdi sizlere e, tabii ki hava gruplarını anlatacağım. Hava grupları e, Merkür gezegeni etkisi altında. Terazi, ikizler ve kova. Hava insanları e, hissetmek ister. Hisleriyle hareket ederler. Hisleri doğrultusunda karar verip uygularlar. Çok hareketli, çok değişkendirler. Evet. Kova sabit burçtur ama kovanın da şu gerilemelerden dolayı bir hayli kafası karışık. Şimdi ben çok zamanlı bir video çekiyorum. Bunu bir iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında da insanlar tıklayıp belki de okuyacaklar. O yüzden iki bin on yedi yılındayız diyorum ve şu an Nisan ayında dört gerileme yaşıyoruz millet. O zaman okuyanlar için, <laughs> pardon izleyenler için söylüyorum, iki bin on dokuz iki bin yirmi inşallah. Ee, şu an Nisan ayında bir hayli gerilemeler yaşıyoruz. Plüton, Jüpiter, Satürn ve Merkür, özellikle konuşmakta zorluk çekiyorum bakın. Konuşmakta zorluk çekiyorum ama yine de konuşmaya uğraşıyorum. Merkür beni çok etkiliyor. Evet, hava grupları çok enerjiktirler. Ancak ileriki yaşlarda durulabilirler. Bakın, otuzu geçince güleç yüzlü, konuşkan, çok enerjik dedik. Konuştuğunu da dinletir, entelektüel insanlarla yeni arkadaşlıklar kurmaktan çok hoşlanırlar. İyi birer dostturlar aslında. Karşılıksız da iyilik yapmayı çok severler. Haksızlığa asla tahammülleri yoktur. Adalet anlayışına güvenebilirsiniz. Bunun yanı sıra diplomatiktirler. Yani hava bir kaba koyarsanız onun şeklini alır. Ama her zaman söylediğim gibi suyu bile elde tutabilirsiniz. Çok özgürlükçü ruha sahiptirler ama havayı bakın tutuyor muyum? Tutamıyorum. Tabii ki hava grubunu elimizde tutamayız. Diplomatiktirler. Bulunduğu kabın şeklini alabilirler. Hemen uyum sağlayabilirler. Yalnız hava, havanın değişimi gibi bir sıcak bir soğuk hani olabilirler. Soğukken sıcak, biliyorsunuz havalar da belli olmuyor. Şimdi ikizlerden başlayalım bakalım. Şimdi kötü tarafınızı kabul etmiyorsunuz. Bütün burçlar için gayet de güzel <laughs> açıklamalar yaptım. Yerden yere vurduğum zamanlarda oldu. Çünkü bu kadar sevgide kalamayan insanlar nasıl ortaya çıktı? Tabii ki burçların olumsuz yönünün etkisinde kalan insanlar, sevgide kalamayan insanlar. İnsanların ardından konuşan, art niyetli, bakın toplumda aramızda böyle kişiler vardır. İnşallah doğru yolu, adaleti onların da bulmasını temenni ediyoruz. Şimdi burç özelliklerinizden haberdar olursanız eşinizin, sevgilinizin burcuna da bakabilirsiniz veya çocuğunuzun ya da kendi burcunuzu özümseyebilirsiniz. Belki Neslihan sert konuşuyor, ay öyle de değilim filan demeyin. Ben sadece bu burç yorumunu dinledikten sonra kendinize sorular sormanızı istiyorum. Bir insanın kendine zaman zaman sorular sorması gerekebiliyor. Sadece şimdi ikizlerden başlıyorum. İkizler için demiyorum. Bütün burç özellik e, yorumlarım için diyorum.
Evet, elbette ki bütün ikizler burçları aynı olamaz. Hani şaibeli, özellikle erkek ikizler çok müzdarip. İkizler dediğimde kadınlar korkuyor, benden kaçıyor gibi böyle bir sürü serzenişte bulunuyorlar bana ya da kovalardan. Hepsi aynı olamaz. Yetiştirilme tarzı, genetik özellikler etki eder. İnsanlar kendi burcundan çok sevgilisinin, eşinin, eş adayının burcuna bakar, ona göre karar verir. Ben de o yüzden bunu hazırladım. yirmi bir Mayıs, yirmi bir Haziran. Baharın bitişi, yaz başlangıcı. beş Mayıs'ta da Hıdrellez videomu da izlemeyi unutmayınız. Hıdrellez'de de neler yapılabileceğini anlattım. Şu an hemen aklıma geldi. Evet, ne çekti bu ikizler be diyelim önce. <laughs> Hani var diye öyle bir espri. Ne çekti bu ikizler? İkizler deyince aman aman herkes yaka silkiyor. Hani bir korku, bir ucubeymişçesine bakış fırlatmalar, bir ön yargı var. Bunu çok çok hissediyorum. İlk zamanlar e, itiraf edeyim ki ikizler burcu olarak gelen danışanlarda hani bazen böyle ben de e, hani burcuna göre hareket ediyorsun, şöylesin böylesin olabilir misin gibi sorular soruyorum. Ama gerçekten çok iyi niyetli, çok verici insanlar, bunu da lütfen bilesiniz. Hani ben anlaşamam, o ikizler burcu diyen insanlar gördüm. Hareketli, neşeli, dost canlısıdırlar. Sempatik, çok entelektüel, basın, yayın, e, konuşan, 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 hiç susmayabilir bakın benim gibi ben. Ama burada şimdi video çektiğim için, yükselenim de yay olduğu için ben de biraz fazla konuşuyorum şu anda. Çok yönlüdür ikizlerimiz. E, yeni kişilerle tanışmak, yerler görmek, heyecan onların göbek adı. E, kadını, erkeği kendilerine çok vakit ayırırlar. Yani kendilerine vakit ayırdıkları için size vakit ayıramazlar. Çünkü çok sosyaldirler. Yani evliliğinizde bir ikizler erkeğiyle evliyseniz, ikizler kadınıyla çok dış, dışarı yöneliktir. Ee, onun evi, evi sever, evcimendir. İlişkisini, aşkını tutkulu yaşar. Aşkı da çok güzel yaşarlar. Ama dış sosyallik olmadan bir ikizleri evde bağlasanız durmaz. Onun için ev otel gibidir. Yani gelir dışarıda sosyalliğini yaşayacak, yorulacak, yorulacak. Çünkü Merkür'ün çocukları, yani Merkür onların e, yönetici gezegeni. Çok e, aşırı enerjikler, bildiğiniz gibi değil. Yani burada bütün burçların içinde en enerjik sayarsak yayları sayabiliriz. Ateş grubundan yaylar enerjik, koçlar enerjiktir. E, İkizler enerjiktir, kova enerjiktir. E, toprak gruplarından da enerjik olarak oğlakları sayabiliriz. Yani e, şey olarak da e, balık burcunu enerjik sayabiliriz, akrebe enerji sayabiliriz. Ama bunların çok da üstünde ikizleri birinç yapabiliriz gerçekten.
Evet, e, hayalcidirler. Kadını erkeği kendilerine vakit ayırırlar dedik. E, yani bir yere giderken biraz ikizlerde e, çok çabuk hazırlanma olayı da olmayabiliyormuş. Bazı ikizlerimiz böyle e, makyajdır, saçtır, baştır, e, ne giyeyim diye kararsızlıktan erkek olan ikizlerimiz biraz size kapının ağzında ağaç yapabilirlermiş. Kıyafetlerin birini giyer, birini çıkarır. Değişik konulara aynı anda kafa yorar. Yani ağzı konuşur fakat kafada farklı bir olayın başlangıcı başlamıştır yani. Farklı bir proje başlamıştır. Evet. Şimdi çok enerjik dedik. Bunlar neşeli, dost canlısı, çok zeki. İyi yönlerini söylüyoruz. Şimdi olumsuzlukları da aralara böyle sıkıştırıyoruz. Evet. E, olumsuz yönlerine gelince, şimdi halk arasında hep çift karakterli diye bir isimleri çıkmıştır ikizlerin ama burada bir yanlışlık düzeltelim. Kararsızlık diyelim biz ona. Çünkü çift karakterli çok farklı bir olay. Kararsızlık ya da şöyle giderken aniden şöyle dönme. İşte halk arasında e, nasıl bir e, olay oluyor? Hani sözüne güvenilmez, bu şekilde davranır. Hani söz verdi ama vazgeçebilir denilebilir. Ama çok e, doğrucu Davut'tur aslında ikizler. Dik konuşmaları vardır. Lap diye dürüsttür. Yüzünüze sizin her hatanızı söyleyebilir. Yani öyle yan yollara sapmaz ikizler. Kararsızlığı had safhada olduğu için zaten kendi içinde, kendi olaylarında kararsızdır. Sizlere bunu aksettirir. Kafası sebze çorbası diyoruz. Bunu söylediğimiz için de kınıyorsunuz biliyorum. Ee, yani daima şöyledir onun kafası, bir ondan bir bundan, bir ondan bir bundan enerji e, devinim yapar böyle. Ee, evet, şimdi öyle böyle şeytan tüyleri vardır. Yani kadına erkeğe gayet güzel bağlayıcıdır. Karşınızda konuştuğu zaman sizi çok çabuk etkisi altına alabilir. Bakın şimdi burada bunu söylememin sebebi de sevgilisi, aşkı, herhangi e, flörtöz ya da iş arkadaşı olanlar da burada ikizlerimizi dinledikleri zaman benden onlar hakkında bilgi alsınlar istiyorum. Yani biz burada ikizleri memnun etmek için ya da aslanları memnun etmek için konuşmuyoruz biliyorsunuz. Tamamıyla olumlu olumsuz yönlerini anlatıyoruz. Evet, e, yalnız ikizlere aşık olanların vay haline diyorum. E, yani sabır versin Allah diyorum. E, gerçekten ikizler insanının enerjisine yetişemeyebilirsiniz. Bakın sözlerimi mübalağalı bulanlar, ikizler sevgi, ikizler burcu bir erkeğine aşık olanlar, e, Allah size gerçekten <laughs> sabırlar versin diyorum. Dolu dizgin bir aşk yaşarken ortadan kaybolan tiplerdir. Ee, yani sonradan meydana çıkar beş altı gün sonra ne yapıyorsun canım, hani hiçbir şey olmamış gibi konuşabilirler.
E, bu arkadaşlık ilişkilerinde de bu şekildedir. E, yani beş altı gün aramayıp ortaya çıkan tiplerden e, olurlar. Yani size biraz saç baş yoldurabilirler, aşkta biraz üzüntü yaşatabilirler. Yalnız kendini çok güzel affettirir. Öyle bir affettirir ki boynunu atlarsınız boynuna ve tekrar ona aşık <laughs> olabilirsiniz. Ee, aslında ben her zaman <laughs> şöyle diyorum. Lütfen kızmayın ikizler. Yani boynunuza tehlikeli madde diye as- asmamız gerekir aslında. Sizin ikizler olduğunuzu bir şekilde ya dövme yaptırın ya şöyle künye takın. <laughs> İkizler Burcu amblem e, sembolünü taşıyın yani. Çünkü ikizlerin enerjisiyle ikizlerle uğraşabilecek bir burç e, olmalı ki üzüntü çekmesin. Ne siz üzülün ne onlar üzülsün. Çünkü ikizler Burcu da çok duygusaldır. E, ağlar tabiri caizse. Biraz gözyaşları vardır. Şimdi bir şey söyleyeceğim. O kadar enerjiktir ki e, Merkür bile bunları yönetemiyor <laughs> bazen. Şu an Merkür gerilemeye girdi. İkizler Burcu arkadaşlarım çok var. Ben ikizlerle çok iyi anlaşırım. Çok enerjimiz uyar. Ben de oğlakım çünkü enerjik e, yükselen de yay. E, değişkendirler. E, yay da değişken burç bir anlamda. Ee, yani inanın Merkür sizi yönetemiyor diyorum ben onlara. Şu anda Merkür gerilemesi var. Daha durağan, daha dingin olmanızı bekliyorum. Ama hayır, dolu dizgin hayat devam ediyor. Zor anlaşılırlar. Yalnız kısmetlilerdir. Ee, yani kendileri de aynı şekilde eli bir gün çok bol, bir gün çok e, cimri, parayı tutan, tasarruf yapmak isteyen tiplerdir ama bunda başarılı olamazlar. Harcamaya etkindir, yatkındır. Şimdi e, ikizlerle olabilmek için bütün bunları göze alacaksınız. Bakın. Duygusal e, mantık, duygusal yüzeysellik hepsi böyle bir, bir anda aynı şeyleri yaşatabilir size. E, evlilik sürdürebilir ama evli gibi davranmaz. Bakın ikizler erkeği çok özgürlüğüne düşkün. Şimdi beni topa tutun, kızın, ne yaparsanız <laughs> yapın. Ama sizin e, yani ikizler burcu olduğunuz gerçeğini değiştiremeyiz. Öyle değil mi? Sadece ikizler için e, çok zeki, harika, iyi birer iş adamı, e, çok düşünsel, e, entelektüel olayları seven e, insanlar diyebiliriz. E, yalnız bir gün çok istediğini ertesi gün istemeyebilir. Bu kendinize de zarar veriyor. Yani içinizde e, kararsızlığınız gerçekten beni de çok üzüyor. E, hayatınız kabusa dönüşebiliyor. Ee, insanları anlamakta zorlanıyorsunuz. Artı insanlar da sizi anlamakta zorlanabilir. Tarotta ikizler kılıç kartları joker. E, havai düşünmeden böyle uçuruma atlayan, yani uçurum değil, önünde bir e, yol var ama belli değil, yani böyle uçurum gibi.
Önlerindeki olayı çok da düşünmeden karar verebilen, yani tabiri caizse her şeyi yaşayarak öğrenen, yaşayarak öğrenmeyin, biraz sezgisel güçlerinizle gelecek tehlikeyi anlayın anlamında söylüyorum. Çok da nasihat dinlemiyorsunuz. İkizleri çocukluktan itibaren biraz asabi bir halleri var. Maalesef ikizler çocuğu olanları da özellikle uyarıyorum. Yani havayı dediğim gibi tutamıyoruz. Maalesef onları da hiçbir şekilde elde tutamıyoruz. Ee, hayal güçleri çok yüksek çocuklar olurlar çocukluklarından beri. Acı tecrübeler yaşayabilirler. Ee, yani kurmayı çok sevdikleri hayal gücünden kopuş yaşadıkları anda e, psikolojik olarak etkilenirler. Yani o hayali hırs çok fazladır. O hayal illa gerçek olmalı. E, hayata nasıl bakacaklar? Aslında entelektüellik çok ikizlere göre bir e, olay değil. Geleneksel olandan ayrılmamanızı tavsiye ediyorum. Yani marjinal olmak adına e, geleneksel dur, duruş sergilemeniz gerekiyor. Daha mutlu olacakmışsınız. Olaylara derinlemesine bakın. Yüzeysel, mantıksal, çok da mantıksal bakarsanız e, bazı olaylar, yani bazı yerde inanılmaz bir şekilde spiritüel olarak iki kere iki dört etmiyor. Yani iki kere iki beş ediyor. Bunu da çünkü Merkür mantık biliyorsunuz, sürekli matematiksel kafası çalışır. Bazen duygu işin içine girince iki kere ikinin beş ettiğini anlamalısınız. Karşınızdaki kişiye aşık olabilirsiniz. Aşkınızı da doyasıya yaşayabilirsiniz İkizler Burcu. Ee, yani biraz umursamaz tavırlardan kaçınıp farklı karşınızdaki kişiyi üzdüğünüzü, çünkü güzel insanlarsınız, gösterişli insanlarsınız, insanlar size aşık olabiliyor. O zaman da siz onları üzebiliyorsunuz. Ah alırsanız bakın e, aynı şeyi bir burca daha söyledim. Ah aldığınız takdirde evrensel olarak mutluluğu bulmanıza imkan yok. Bütün o geçmişi silmeniz gerekir. Çevrenizde acılarınızı paylaşınız. Bir tarafınız çok gizli, bir tarafınız çok açığa verici bir e, özellik var. Yıldızınız çok yüksek, şans da sizden yana. Evet, gerçekten ikizler iki bin on altı iki bin on yedide kadersel dönüşümlerinde çok zorlu günler yaşadılar diyoruz. Hemen onların e, kartlarını bir çekelim bakalım. Bu ömür boyu dikkat etmesi e, gereken kart. Planlara göre hareket edeceksiniz. Yaratıcılığınız ödüllendirilecek ve artık konfora, bolluğa yarı yaştan sonra muhakkak ki ulaşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ömür boyu e, olarak nelerle karşılaşacağınıza, kıyıda köşede kalmış bir ikizler burcu zaten e, göremiyorum. E, herkes illaki bir adım yapıp bir level üste atlayacak demektir bu. Sizleri seviyorum güzel insanlar. Söylediklerim için eğer kırıldıysanız gerçekten üzgünüm. Sadece İkizlerin olumlu ya da olumsuz özelliklerini söylemek istedim. Çok neşeli insanlarsınız, şakayı seversiniz. Zaten ben de sizlere burada e, bir mizah yönünden anlatmak istedim. Hoşça kalın, sizleri seviyorum.